Herkese merhaba. Galiba ben konuşmadan başlamıyor video kaydı enteresan bir şekilde. Evet, bugün ne yapacağız? Tekrar canlı yayın yapmak istedim. Bugün biraz şey ilgimi çekti. Geçen gün katılmış olduğum bir seminerde yine böyle bilinçaltındaki böyle katılaşmış konular açığa çıktı. Onun üstünde çalışmalar yapıldı. Ben bugün bu konular hakkında bir Jean Adrienne seansı yapmak istiyorum. Konumuz nedir? Şimdi şöyle diyelim, bu sadece hayır diyememek değil. Geçmişte özellikle çocukluk döneminde böyle ifade edemediğimiz şeyler, ifade bulmayan şeyler, ondan sonra bunlar sürekli ifadenin durdurulması, ondan sonra bu şekilde durdurularak ifadenin bedene bastırılması ve zaman içinde bedende bunun fiziksel olarak katılaşması, katı olarak açığa çıkması. Dolayısıyla onun içinde bazen donmuş hafıza olabiliyor, bazen de bir duygunun veya birçok duygunun çok katılaşmış bir halini bulabiliyoruz. Böyle içine baktığımızda konunun. Dolayısıyla burada bugün biraz bunların şifalanması için çalışma yapacağız. Tekniğimiz, kullanacağımız teknik Jean Adrienne arınma sistemi olacak. Jean Adrienne arınma sisteminin uygulayıcılık seminerini veriyorum. Hafta içi tekrar yapacağım. 2 gün sürüyor online. Siz de seçerseniz katılabilirsiniz. Eğer katılırsanız bu çalışmaları kendiniz ve başkaları için siz de yapabilirsiniz. Evet. Eğer kayıta ortada katılırsanız Jean Adrienne sisteminde mutlaka baştan itibaren dinlemeniz gerekiyor. Baştan sona dinliyorsunuz. Ondan sonra mümkünse hiç ara vermeden yapıyorsunuz. Ve bir defa yapmanız yeterli bir konuyu. Konuyu biraz evvel bahsetmiştim. Tekrar bahsediyorum. Konumuz geçmişte ve çocukluk döneminde özellikle ifade bulmayan, bedene bastırılan duygular diyelim. Ve bedende zaman içinde bunlar katılaşmış olarak açığa çıkan duygular diyelim özellikle. Bunun hakkında bunların şifalanması, açığa çıkması ve ifade bulması için Seans yapacağız. Şimdi o zaman yavaş yavaş başlıyorum. Eğer dediğim gibi ortada katılırsanız tekrar baştan kayıtı dinleyebilirsiniz. Ana baba Tanrı, Yaradan, buradaki kişileri sana havale ediyorum. Onları yükselişe giden yolunu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürmemizi talep ediyorum. Ve biraz evvel belirtmiş olduğum konu için bunları yaratılmış oldukları yerde zaman içerisinde ileriye geriye doğru tüm realitelerde zaman uzay sürekliliklerinde kişilerin ruhlarının en yüksek ve en iyiliği için, var olan her şeyin en yüksek ve en iyi için arındırabilelim. Benim değil senin iradene göre olsun. Teşekkür ediyorum. 3 defa tıklıyoruz. Ben dahil değilim. 3 defa tıklıyoruz. Yaşamdaki coşkunun yadsınması. 3 defa tıklayalım. Bunun üzerinde hiçbir kontrolüm yok. Koruma ve savunma. Gözlerimizi kapatıyoruz ve şekiller gelirse bunların bütünleştirilmesine niyet ediyoruz. Biraz bekliyoruz. Sonra gözlerimizi açıp 3 defa tıklıyoruz. İçsel bir sıkıştırmayı açmak için kayıp bir gerçeğin bulunması gerekli. Evet, şimdi tekrar şekil buluyoruz ve yeniden bütünleştirmesine niyet ediyoruz. Biraz bekliyoruz. 3 defa tıklıyoruz. Terk etmeye, bırakıp gitmeye izinli değil. 3 defa tıklayalım.
B planı sözleşme, uygun derslerini öğrenebilmesi için bir ebeveynin sözleşmesinin değişmiş olması. Ebeveyn sözleşmesinin değişmiş olması. 3 defa tıklayalım. İşkence, baskı görme. Kişinin ruh acısı atasının veya başka yaşam varlığının acısıyla rezone oluyor. Tanrı'dan bedeninde alanında bulunan ağıza benzeyen şekilleri kaldırmasını dile. Gözlerimizi kapatıyoruz. Ve biraz bekliyoruz. 3 defa tıklıyoruz. Tüm yaşam süreçlerinden gelen tüm eski sözleşmelerin temizlenmesini dile. Bağlı olduğun her şeyi serbest bırak. Gözlerimizi kapatıyoruz. Biraz bekliyoruz. Gözlerimizi açıyoruz. 3 defa tıklıyoruz. Tanrı'dan bedeninde alanında bulunan ağza benzeyen şekilleri kaldırmasını dile. Gözlerimizi kapatıyoruz ve biraz bekliyoruz. 3 defa tıklıyoruz. Evet, okuyorum. Çözülüm var. 3 hafta 3 gün. 3 defa tıklayalım. Başka devam seansı yok. Hadi. Sana.
Olumlu gerçekliğini yaratma, yaratıcı kendini ifade. 3 defa tıklayalım. Hafifleme, mizah duygusu, netlik, içsel rehberliğe güvenme. 3 defa tıklayalım. Hafifleme, mizah duygusu, netlik, içsel rehberliğe güvenme. 3 defa tıklayalım. Evet ve kapanışa geçiyoruz. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın. Başınızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepenizin içine akan ana baba Tanrı'nın sevgisini duyumsayın. Onun içinize akmasına ve ilahiyatınızı, beden devanızın ilahiyatını ve tüm çakralarınızı doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, temizlemesine, dengelemesine ve merkezlemesine, hizalamasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, düşünsel ve ruhsal bedenlerinize doldurmasına izin verin. Şimdi Tanrı'ya, meleklerinize, öğretmenlerinize ve rehberlerinize teşekkürlerinizi sunun. Yüksek benliğinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza ve beden devanızın takımına teşekkürlerinizi sunun. Derin bir nefes alın ve teşekkürle kalbinizden nefesinizi verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmesini diliyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin, bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini diliyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini diliyorum. Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal evrimsel durumunuz için hangi derecede uygun olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini diliyorum. Öyle olsun öyledir, öyle olsun öyledir, öyle olsun öyledir. 3 defa tıklıyoruz. Evet. Şimdi bu çalışmamız tamamlandı. Biraz evvel Jean Adrienne arınma sistemiyle bir çalışma yaptık. Bu çalışma neyle ilgiliydi? Bu çalışma geçmişte özellikle çocukluk döneminde ifadesiz kalıp da bedene bastırdığımız duygular ve bedende bunun katılaşması. Biliyorsunuz her tür duygu inanılmaz önemli. Onu ifade etmemiz çok önemli. İfade etmediğimiz zaman ne oluyor? Bu sefer bedende içe doğru yöneliyor. İlk başta belki hafif bir semptom yaşıyorsunuz. Daha sonra da daha katılaşmaya başlıyor. Sürekli aynı duyguyu veya işte benzer şekilde duygu bastırırsanız. Ama maalesef bazı kişiler hayatlarında ortamlarından dolayı mecbur kalıyorlar. Dolayısıyla diyelim ki bir çocuk kendini ifade etmeye izni olmazsa, sürekli susturulursa ne yapıyor? O ortamda hayatta kalabilmek için hayatta kalma stratejisi yaratarak ifadesiz kalıyor. Yani sessiz kalmak aslında bir hayatta kalma stratejisi oluyor o çocuk için. O zaman için doğru bir seçim olabilir veya mecburi bir seçim olabilir. Ancak bu ileriki yaşlarda hayatta daha sonra ileride hastalıklara dönüşmeye başlıyor. Çünkü o zaman zorunlu olarak seçmiş olduğu bu davranış bozukluğu diyelim. Çünkü ifadesiz kalmak normal, doğal bir davranış değil. Normal doğamızda ne vardır? Herkes bir şekilde ifade eder. Bu şekilde davranmayı sürdürdüğünde o zaman bu otomatik bir davranış şekli haline geliyor. Yani orada belki ilerideki ortam değişebiliyor. Onu çok destekleyen kişiler olabilir etrafında. Ondan sonra onun ifadesine izin veren kişiler olabilir. Ama ne oluyor? Kişi sanki eski ortamındaymış gibi sürekli ifadesini bastırmaya yöneliyor. Çünkü bu aslında bir otomatik davranış oluyor. Dediğim gibi böyle yaptığında da sonuçlar bedende katılaşmış durumlar olarak belirli şekilde açığa çıkabiliyor. Eğer böyle durumlar yaşadıysanız veya ailenizde böyle durumlar varsa, çünkü biliyorsunuz sadece sizin yaşamınızdan şeyler, davranışlar bizim hayatımızda blokaj yaratmıyor. Aynı zamanda özellikle genetik, bağlı genetiğimizdeki davranışlar da bizi zaman zaman etkileyebiliyor veya istem dışı onların davranışları bizde olabilir, farkında olmayabiliriz. Veya diyelim ki genetik olmayan kişiler etrafında çok zaman geçirdiğiniz kişiler varsa, iş ortamı varsa mesela veya yakın çevre arkadaş ortamı varsa, sürekli benzer insanlarla görüşüyorsanız oradaki davranışlardan da böyle istem dışı onları alıp kopyalayıp kendi hayatınızda bunları bir iletişim şekli olarak da açığa çıkabilir bunlar. Bunları da yapabilirsiniz. Ondan sonra bunları böyle zaman içinde deşifre edip hangi ifade şekli size hizmet ediyor, hangisi hizmet etmiyor, hangisi sağlıklı davranış, hangisi sağlıklı davranış değil. Bunları kendiniz için belirleyebilirseniz ve bunları değiştirmek için yöntemler kullanırsanız o zaman hayatınıza katkı olmaya başlıyorsunuz. Çünkü bazen bu davranışları, uzun süredir otomatikleşmiş davranışları biz bilinçli bir şekilde değiştirmemiz mümkün olmayabiliyor. Çünkü o kadar çok otomatik haline gelmiş ki, yani otomatik sistemde farklı bir pilot devrede, yani direkt o davranışa geçiyoruz hiç düşünmeden. Çünkü bu nasıl bir şey? Hani bisiklet öğrenirsiniz. Bisiklete binmeyi ilk olarak işte ayaklarınızı pedallara koyarsınız, bir yerden tutarsınız. İlk başta bunlara dikkat edersiniz ama belli bir süre sonra bisiklete binmek otomatikleşir. Bisikletin üstüne bindiğinizde direkt çevirmeye başlarsınız ve direkt gitmeye başlarsınız. Bu onun gibi bir davranış şekli. Yani otomatikleşmiş bir davranış şekli. Dolayısıyla hayatımızın her alanında bu şekilde geliştirmiş olduğumuz veya zamanında mecbur kaldığımız hayatta kalma stratejilerimiz var. Hayatta kalma stratejilerinizi ne kadar çabuk belirleyebilirseniz o zaman o kadar çabuk onlardan özgürleşmeyi seçip bir teknik olabilir. Tavsiye ettiğim yine tekniklerle oluyor. Çok bilinçli olmayabiliyor bazen çünkü bunlar. Bu davranışlardan çıkarsanız o zaman kendinize büyük katkı olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki biz çoğumuz büyütülürken hep dışarıda destek arıyoruz. Ve diyelim ki her ne kadar dışarıdan gelen destek inanılmaz olumlu bir destek olsa da ailemiz ne kadar iyi aileler ne kadar iyi destek verdiklerini düşünseler de her zaman o aldığınız destekle sınırlısınız. Dolayısıyla burada kendinizi bir ileri düzeye taşımak istiyorsanız, daha fazla kendinize katkı olmak istiyorsanız burada aldığınız desteğe de çok fazla şey yapmayıp onun ötesine geçmek çok önemli. Çünkü belki orada da limitli kalıyor olabilirsiniz. Acaba size verilen destek en doğru destek mi? Veya gerçekten yeteri kadar destek verildi mi? Yanınızdaki kişiler size destek verdiğini düşünmüş olabilir ama belki de burada tam size uygun bir destek olmayabilir. Bunları hep sorgulamak gerekiyor hayatta ve bu şekilde kendinizi daha fazla katkı olabilir. Sizin için en daha fazla destek ne olacaksa, destekler ne olacaksa onları hayatta bulabilirsiniz. Çünkü hayatta bin bir şey mevcut ve hayatınızın her anı için bulabilirsiniz. Şimdi o kadar hızlı bir hızda insanlar evriliyor ki, dönüşüyor ki gerek düşünce olsun, gerek enerji düzeyi olsun. Dolayısıyla mesela diyelim ki bir şeye karar verdiniz, 3 ay önce karar verdiniz. Ama bir türlü yapamadınız onu ve onu şu anda yapmayı seçiyorsunuz. Tekrar sorgulamak gerekiyor. Şu andaki ben için o 3 ay önce verdiğim karar hala geçerli mi? Bana yüzde kaç katkı olacak? Bütün bunları vermiş olduğumuz seminerlerde öğretiyoruz. Böyle detaylı şekilde nasıl sorgulayabilirsiniz, hayatınızı sorgulayabilirsiniz, nasıl daha fazla kendinize katkı olabilirsiniz ve hangi araçları kullanırsanız size katkı olabilir, hangi araçlar neleri sunuyor. Orada seçim özgürlüğünüz var. Ne isterseniz seçebilirsiniz ve bu şekilde kendi önünüzü açabilirsiniz. Çünkü her zaman istiyoruz ki başkası bizi desteklesin, başkası bize katkı olsun, bizi ittirsin gideceğimiz yolda. Ama bu her zaman en doğru seçim olmayabilir. Kendi kendinize katkı olursanız eğer orada kendiniz için en büyük iyiliği yapmış olabilirsiniz. Tabii ki herkesten katkı almak çok önemli. Ama orada her zaman sorgulamak gerekiyor. Bu benim için yeterli mi? Daha başka neler mümkün? Bundan daha iyisi nasıl olur? Diye diye sorularla bunu açabilirsiniz. Ve bu şekilde daha fazla katkı almaya kendinizi de açabilirsiniz. Alanınızı, enerji alanınızı açabilirsiniz. Evet. Ve daha başka neler mümkün diyorum. Ve bir sonraki çalışmada canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Keyifli bir gün diliyorum hepinize. Görüşmek üzere.